Evet, tekrardan merhaba. 24 Eylül Perşembe gününe 3 tane maç çıkardım. Sizlerle onları paylaşmak istedim. Hafta sonu verdiğimiz iki kupondan biri tuttu. Cumartesi günü güvendiğimiz kupon tuttu. Pazar günü çok da fazla güvenmediğimiz kupon tutmadı ama o maçlardan da canlıdan iyi bir kazanç elde ettik. Pazar günkü kuponumda Brighton Hove Newcastle United maçının 2.5 gol altı seçeneğini önermiştim. Ancak maç ilk 10 dakikada 2-0'a geldi. Üçüncü gol de 85'ten sonra oldu. İlk 10 dakikada 2-0'a gelince ben 4 gol olmazdan canlıdan iyi bir para kaldırdım o maçta. Çünkü ben yine de ilk 10 dakikada 2-0 olmasına rağmen o maçta çok gol olacağına inanmıyordum ki beni yanıltmadı. 4 gol olmadı ve canlıdan iyi bir para aldık. İkinci maçımız Chelsea Liverpool 2.5 gol üstüydü. 2-0 Liverpool kazandı ama zaten bir golü de Kepa Liverpool'a hediye etti. Chelsea bir penaltı kaçırdı. Chelsea aslında dünyaları kaçırdı. Hani Chelsea yenildi ama bence yine sezona iyi başladı. Hani bu maçı kazanamadı ama oynadığı futbol gerçekten Chelsea'nin çok iyi. Ben Liverpool'a Leeds United maçından sonra hala güvenemiyorum. Tam olarak kendilerine gelmemişler, bu çok net. Hani takım tam oturmamış henüz, tam vitesini arttırmamış Liverpool. Hani Chelsea hem 10 kişi kaldı hem penaltı kaçırdı. Kalecisi bir gol hediye etti. Maç 2-0 bitti. Zaten 3 maç vermiştik. Üçüncü maçımız ise Juventus Sampdoria'ydı. Juventus yener ve 5 gol olmaz seçeneğini önermiştim. O maç zaten tuttu. Onu bilmek için de çok da Einstein olmaya gerek yok zaten. Kendi evinde Juventus Sampdoria'yı yendi. Zaten Juventus'un öyle 4-0, 5-0 maçı da çok fazla yok. Sampdoria da öyle çok aşırı gollü bir takım değil. Yani o bahis zaten net bir bahisti. 3-0'lık bir skorla da geldi. İşte aslında hafta sonu pazar günü dediğim gibi ilk 10 dakikada 2-0 olunca Newcastle United, ben canlıdan 4 gol olmazını tatlı tatlı biraz bir yüklü girdim. İyi bir oranı vardı çünkü 2.50'lik gibi bir oranı vardı. İyi bir para attım oraya. Oradan kazandığımı Başakşehir Galatasaray maçını izlerken bir yandan da Sassuolo maçını izliyordum. İlk yarı çok hızlıydı. İki takım da bastırıyordu. Gol pozisyonları vardı ama ilk yarı gol olmadı. Newcastle'dan aldığımı Sampdoria o Sassuolo maçına bastım. 2 gol olur'a, 1.5 gol üstüne. O da kısmet son 3 dakikada 2 tane gol oldu. Yani pazar günü kombin bir kupon tutturamadım ama canlılardan bir şeyler elde ettik. Lafı da fazla uzatmayacağım. Sonuçta Perşembe gününe tahmin vereceğim. 3 tane maç belirledim. Perşembe günü Avrupa Ligi maçları var. Zaten görüyorsunuz bayağı bir maç var.
İlk maçım Rostov Maccabi Haifa maçı olacak. Ben bu iki takımın da maçlarına, son maçlarına bir göz attım. Hani çok golcü bir takım değil. Zaten görüyorsunuz 3 maçı da alt bitmiş Maccabi Haifa'nın. Kupada da 2-1'lik bir maçı var. Hani şimdi Kairat'ı 2-1 yenmiş. Zenit Zivar'ı 3-1 yenmiş de yani Zenit Zivar'la şimdi Rostov'u da bir tutmak olmaz ki Rostov da öyle çok aşırı golcü bir takım değil. Zaten görüyorsunuz Rusya Ligi'nde 6 maçının 6'sı da 2.5 gol altı bitmiş. Ben bu maçta 2.5 gol altı bahsini önereceğim. İyi de bir oranı vardır. 1.40'larda evet 1.48'lik de bir oranı var. Rostov Maccabi Haifa maçını hemen 2.5 gol altı seçeneğini önereceğim. Rosenborg Alanyaspor maçı. Temsilcimiz Alanyaspor Norveç deplasmanına çıkacak. Aslında bu maç İbre çok denk geldi bana. Hani Rosenborg Alanyaspor arasında ben bir uçurum olduğunu zannetmiyorum ki Alanya Lig'de oynadığı iki maçı da çok güzel oynadı. Akıcı bir futbol oynuyor Alanyaspor. Rosenborg da öyle ama şimdi Norveç Ligi ile de bizim ligi bir tutmak biraz hayalcilik olur. Benim bu maçtaki seçimim 2.5 gol üstü olacak. Ben iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. KG var. 2.5 gol üstü. Siz hangisini tercih edersiniz oynayabilirsiniz ama ben kendi adıma KG var oynamadığım için 2.5 gol üstü seçeneğini oynayacağım. Size de 2.5 gol üstünü öneriyorum. 1.55'lik oranıyla. Üçüncü ve son maçım yine temsilcimiz Galatasaray. Hajduk Split'le oynayacak kendi evinde. Her ne kadar seyircisiz olursa olsun Galatasaray bu maçı kazanacaktır. Ki bence azıcık Hajduk'la Galatasaray arasında çok büyük bir fark var. Hajduk Split ligde oynadığı 4 maçın ikisini kazandı, birinde berabere kaldı. Sadece bir mağlubiyeti var. O da ligin en iyi takımla bir mağlubiyeti var ama ben yine de Hajduk Split'in Galatasaray'a kafa tutabileceğini zannetmiyorum ve maç sonu 1 seçeneğini öneriyorum. Oranı da 1.40'lı 1.35'e düşmüş. Maç saatine kadar herhalde 1.25 olur. Maçlarımı toplayacak olursam Rostov, Maccabi Haifa 2.5 gol altı, Rosenborg, Alanyaspor 2.5 gol üstü, Galatasaray, Hajduk Split maç sonu 1. Şimdi şurada çok güzel bir maç duruyor. Bayern Münih Sevilla. Gönül ister aslında ona da bir bahis oynamak ama yani oranlara baktım. Yani böyle bir şey olamaz ya. Hani Bayern Münih'e 1.20 veriyor. Hani Bayern Münih yener 2 gol olurun oranı 1.30. Hani 2.5 üst oynasan 1.25. Hani gerçekten oranları çok düşük. Karşılıklı gol var 1.40. Hani o yüzden ben kupona o maçı dahil etmedim.
Galatasaray maçı bittikten sonra ikinci yarısını izleriz. Ancak öyle olan ama bu maça bahis almayacağım ama tabii bu verdiğim 3 maça eklemek isteyen olursa bir sürü maç var burada. Ekleyebilirler. Ben bu 3 maçı çok güveniyorum. Perşembe günü kendim de oynayacağım. Sizinle de her zaman gibi kendi oynayacağım kuponu paylaşmak istedim. Cumartesi günü kuponumuz tuttu. Pazar günü tutturamadık. Olsun. En azından haftada bir kupon tuttursak da yine iyi de iyidir. İnşallah her hafta böyle birkaç kupon tutturarak gideriz. Çarşamba gününe güvenemedim. Hani hafta sonu pazar günüyle ilgili ne dediysem çarşamba günü de öyle. Ama gözüme çarpan bir iki maç var. Oynamak isteyenler o iki maça ikili bahis olarak oynayabilir. Olympiakos Omonia maçını Olympiakos kazanır. 5 gol olmaz. Oranı 1.35, çok düşük bir oranı var. Son olarak da Gent Dinamo Kiev 2.5 gol üstü seçeneğini önereceğim. Bunun da oranı 1.85, yani ikisini oynasanız 2-2.5'luk bir oran yapar. Değer mi? Bu size kalmış. Ben çok değeceğini düşünmediğim için çarşamba günü tahminimi vermek istemedim. O yüzden perşembe günü de tahmin verdim. Son olarak perşembe günkü kuponumu son defa bir daha tekrarlayayım. Rostov Maccabi Haifa 2.5 gol altı. Rosenborg Alanyaspor 2.5 gol üstü. Galatasaray Hajduk Split maç sonu 1. Güvenip oynayacak olanlara şimdiden bol şans diliyorum. Allah'a emanet olun.